Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde sirke ile peynir nasıl yapılır bunun tarifini vereceğim. beş kilo sütümüzü ocağın üstüne kaynamak üzere bıraktık. Altını yaktık. Artık kaynamasını bekliyoruz. Muhteşem bir peynir oluyor. Herkesin denemesini öneririm. Sirke ile yapacağız. Tamamen organik ve sağlıklı olacak. O yüzden lütfen muhakkak özenle denemeye çalışın. Tek tarifle yapacağınıza inanıyorum. Çünkü yapımı çok kolay ve keyifle yapacağınız, yiyeceğiniz bir peynir olacak. Artık kaynamasını bekliyoruz. Yarım çay bardağı sirkeyi kaynamakta olan sütümüzün üzerine koyuyoruz. Bir yemek kaşığı da tuz ekliyoruz. Salamura tuz. Bununla beraber de güzel karıştırıyoruz. Artık peynirimizin oluşumunu beklemeye başlıyoruz. Evet, artık peynirimiz iyice kesilmeye başladı. Bu şekilde olduktan sonra altını kapatıyoruz. Artık soğumaya bırakıyoruz. Biraz dinlenecek. Dinlendikten sonra tekrar işlemlere devam edeceğiz. Evet, peynirimiz ocakta biraz dinlendi. Yarım saat kadar dinlendirdik. Artık süzüyoruz. Temiz bir tülbenti yerleştirdik.
Evet, iki saat boyunca dinlenen peynirimizi artık açma vakti geldi. Bu şekilde bırakıyoruz. İçerisine soğumuş olan peynir suyumuzun içerisine bir kaşık kadar tuz koyuyoruz. Tuz seviyesini artırabilirsiniz. Tuz ne kadar çok tuzlu olmasını istiyorsanız o kadar sizin koyacağınız miktara bağlı. Az tuzlu sevenler az, hiç tuzlu sevmeyenler hiç tuz koymaz. Çünkü peynirimiz şu an tuzsuz. Bu şekilde buzdolabında soğuk peynir suyunu üzerine kapatacak. Buzdolabında artık saklayabiliriz. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz, denersiniz. Çünkü çok güzel bir peynir. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum.